Değerli meslektaşlarımız, provokatörlere karşı lütfen hepimiz yerlerimize oturalım.
Sayın meslektaşlarım, itidalli yaklaşmanızı istirham ediyoruz.
Ya ne yapalım, güvenlik mi?
Tamam, tamam, ne yapalım?
Avukat olmayan kişilerin de buradan çıkarılmasını talep ediyoruz. Avukat olmayan kişiler olduğunu duyumu geldi.
Ama resmi davranmak zorundayız.
Dinlemiyorsun, bak söylüyor. Sayın Genel Kurul, Sayın Genel Kurul, lütfen herkes yerine otursun. Sonuçta divan güvenlik görevlisi değildir. Bizim elimizde salondaki içindekileri, avukat olmayanları çıkartma gibi bir hak ve yetki yok. Öyle bir görevimiz de yok. Lütfen meslektaşlarımız sakin olsun. Eğer güvenlikle ilgili bir kaygımız varsa bunu başka türlü çözelim. Lütfen herkes gelip divandan bu yönde talepte bulunamaz. Söz istediler, dilekçeyle sunuldu, söz verdik. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Bizim görevimiz genel kurulumuzu sağ salim organize edip bitirmek. Lütfen herkes yerine oturursa eğer gündemin yedinci maddesi uyarınca kapanışımıza geçeceğiz. Çok rica ediyorum. Lütfen oturabilir misiniz yerinize? Lütfen meslektaşlarım, çok rica ediyorum. Ayakta olanlar oturursa divan başkanımız, baro başkanımızı kapanış konuşması için davet edecek. Ayakta olan meslektaşlarım, sol taraftakiler, rica etsek oturabilir misiniz? Ortadaki meslektaşlarım, baro başkanlarım, rica etsek oturabilir misiniz? Egemen başkanım, ne olur. Uzun boylu olduğunuz için ayakta hemen görünüyorsunuz. Sağ taraftaki meslektaşlarım, kürsüden bakınca oturabilir misiniz rica etsem? Çok rica ediyorum. Özlem Bey, oturabilir misiniz? Uzun boylu olduğunuz için görünüyorsunuz.
Baro başkanını çağıracağız değil mi? Konuşmak için.
Tabii tabii. Meslektaşlarım. Tamam. Divan başkanımız bekleniyorsunuz. Bu ana kadar idare ettim.
Bütün gün boyunca süren genel kurulumuzda her şey gayet güzel gitti. Bu kadar tartışma her genel kurulda, her meslek örgütünün genel kurulunda olabiliyor. Bazen sinirler gerilebiliyor. Ee, şimdi genel kurulun sonuna geldik. Genel kurulu kapatmadan önce Sayın İstanbul Barosu Başkanı e, Profesör Doktor Avukat İbrahim Kaboğlu'na söz veriyorum.
Sevgili meslektaşlarımız, değerli konuklarımız, hepimiz, hepiniz yoruldunuz. Ee, şunu belirteyim. Öncelikle biz İstanbul Barosu'nda dört aydır altmışın üzerinde ruhsat töreni düzenledik. iki bin beş yüzü aşkın e, avukat adayına ruhsat verdik. Her konuşmam çok hep farklı oldu. Bütün konuşmalarım farklı oldu. Ama belki konuşmalarımın bir ortak paydası var. O da şu. Adil yargılanma hakkının temel ilkesi olan silahların eşitliği ilkesi yerine genç avukatlara, meslektaşlara hayır, silah demeyelim, hukuki araçların eşitliği ilkesi kavramını öneriyorum. Çünkü silah bizde farklı bir çağrışım yapıyor. Hukukçu, hukukçunun bilgisi, genel bilgisi, hukuk bilgisi, hukuk biliminin verileri aslında şiddeti, silahı, kavgayı, gürültüyü çağrıştıran kavramları dışlar. Bunu hepimiz dışlayalım, dışlayalım.
Ne olursa olsun burada bulunan bütün konuşmacılar sabahtan bu yana sağ olsunlar, var olsunlar, farklı görüşler ortaya koydular, katkılarda bulundular. Benim deyişimle çeşitlilik içerisinde birliği yansıttılar. Çeşitlilik farklı dünya görüşleri, farklı siyasal eğilimler ama birlik hukukta. Hukukta birlik ve hukuk şiddeti dışlar. Özellikle insan hakları hukuku, özgürlükler hukuku nesnel sınır olarak şiddete dışlamayı, şiddeti dışlamayı emreder. Biz hem hukukçular olarak, bireysel olarak, hem kolektif olarak, İstanbul Barosu olarak, kurumsal olarak, Türkiye Baroları olarak, Türkiye Barolar Birliği olarak şiddeti asla kabul etmedik, etmiyoruz ve etmeyeceğiz. Şiddeti dışlamak, konuşmak, fikirlerimizle gerçek olanı bulmak hepimizin ortak paydası olmalıdır. Hele hele hukukçu isek hukukçunun öncelikli olarak ortak paydası olmalı. Bir Avrupa'da bir söz var. Kamu kurum niteliğindeki meslek kuruluşları için kullanılan toplumun zinde güçleri denir. Ben baroları toplumun en zinde güçleri olarak niteliyorum. Çünkü bütün diğer kamu niteliği, kamu kurum niteliğindeki meslek kuruluşlarının da hukukunu savunur. Bununla yeterli olmaz. Anayasaya aykırı, hukuka aykırı, akla aykırı soruşturmalar açan, kararlar veren savcıların ve hakimlerin de bugün ve yarın hukuklarını savunuyor ve savunacaktır. Bu bakımdan biz hukuktan asla vazgeçmeyelim. Burada bir ortak payda çıktı. Seçimle gelen seçimle gider. Sağ olun, var olun. Bir ay bir hafta süreyle bütün yirmi Ekim günü burada birbiriyle yarışan, tabii ki uygarca, hukukçu kimliğiyle yarışan grupların bir ay bir haftadır aralarındaki müzakereler, konuşmalar, hukuk ortak paydasında buluşma, hukuku etkili kılma ortak iradesinde buluşmaları sonucu bugünkü toplantı gerçekleşti ve biraz önceki bildirge böylece oy birliğiyle paylaşıldı. Sağ olun, var olun. Bu bizim Türkiye'de hukuk yoluyla demokrasiye katkıda bulunacak olan bir ortak iradedir ve çok önemlidir. Çünkü gerçekten insan haklarını korumak ve hukukun üstünlüğünü savunmak aslında bizi evrensele götürmektedir. Konuşmamda, konuşmamda da belirttiğim gibi Anayasa madde iki insan hakları. İşte insan hakları evrensel bildirgesi. Dünya İnsan Hakları Anayasası veya İnsan Hakları Dünya Anayasası. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz günü resmi gazetede ilan edilerek iç hukuka dahil edilmiş olan bir metin. Ondan sonra yapılan bütün sözleşmelerin esin kaynağı budur. İstanbul Sözleşmesi'ne kadar. İstanbul Sözleşmesi'ni İstanbul'da yapanları, onayla, onaylayanları kutluyoruz. Ama tabii ki anayasaya aykırı olarak feshedenleri değil. Bu bakımdan, bu bakımdan Lozan'dan başlayıp uluslararası hukuk kazanımlarımızı bize kazandıran başta Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü olmak üzere bütün Türkiye'de demokrasiyi kuran bin dokuz yüz elliden bugüne insan haklarını, Türkiye'nin insan hakları kazanımlarını hükümetler ötesi bir politika olarak kabul eden bütün siyasilere, bütün siyasal gruplara minnettarız. Bizim bugün yapmamız gereken bu insan hakları kazanımlarını sahiplenmektir ve ileriye götürmektir. Biz de zaten İstanbul Barosu olarak, bütün Türkiye baroları olarak bugün burada yapmaya çalıştığımız bundan başkası değildir. E, bu bakımdan Türkiye'nin geleceğine hukuk yoluyla, umutla bakabiliriz. E, bu e, çerçevede keşke karşımda şu anda bir kısmı karşımda duran e, ve bir kısmı ayrılmak zorunda kalan, çoğu kar nedeniyle gelemeyen, aramıza katılamayan baro başkanlarımız da kısa da olsa burada konuşabilselerdi. Ama onlarla ortak iradeyi paylaşmak bizler için Türkiye'de hukukun geleceği adına çok çok önemli. Sağ olsunlar, var olsunlar. Eğer bir toplumda hukuk güvenliği yoksa yoksulluk vardır. Toplum yoksulsa avukatlar da yoksuldur. Şimdi bugün Türkiye'de, İstanbul'da ve bütün Türkiye'de olduğu gibi. O nedenle biz hukuk için, hukuk güvenliği için mücadele ederken aynı zamanda savunmanın, avukatların görevi gerektiği gibi yapmaları bakımından avukat haysiyetini ve sosyal hukuk devletinin gereklerini avukatlara yönlendirerek avukat haysiyetine yaraşır bir yaşam standardını sağlamak adına da onlarla e, birlikte olacağız ve bunun için ortak mücadele veriyoruz. E, biraz önce Avrupa'dan gelen meslektaşlarımız gerçekten bizlere sundukları desteği aslında bizim avukatlık yasasında yazan insan haklarını korumak ve hukukun üstünlüğü adına destek sunmuşlardır. Ve Türkiye az önce söylediğim gibi Lozan'dan önce Osmanlı'dan bu yana Türk hukuk sistemi Avrupa hukuk sisteminin içerisine gelişmiştir. Avrupa ve Akdeniz e, havzasında ortaya çıkan siyasal rejimler ve hukuk düzeni bu bakımdan onlar Türkiye'nin hukuk devleti yolunda insan haklarının korunması ve hukukun üstünlüğünün sağlanması, savunulması e, yolunda bize katkıda bulunmuşlardır. Bu bakımdan kendilerine teşekkür borçluyuz. Teşekkür borçluyuz. Mücadelemiz, mücadelemiz ortaktır, ortaktır. Bu bakımdan kesinlikle, kesinlikle bizim hukuk metinlerimizin şu ya da bu biçimde biz hukukçular hangi görüşte olursak olalım sağa sola kaydırmaya, siyasal görüşlerimize malzeme etmeye e, taham, e, tahammülü yoktur. Bizim de bunu yapmaya hakkımız yoktur. Bu çerçevede hemen belirtmek isterim ki İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ni biraz önce belirttim. seksen iki Anayasası halen yürürlüktedir ama tabii ki değişikliklerle yürürlüktedir. Burada dile getirildiği için belirtiyorum. Biz altmış bir Anayasası'nın insan haklarına dayanan devlet kavramı ile okuduk. Hukuki formasyonu kazandık. seksen iki Anayasası'nda insan haklarına saygılı kavramı getirilince eleştirildik, eleştirdik. yirmi yıl süreyle eleştirdik. iki bin bir değişikliğinde anayasa madde on dörde insan haklarına dayanan laik ve demokratik cumhuriyet kavramı, tanımı konuldu. Ve o günden itibaren hep ikinci maddenin daha ileri, daha korumacı, daha güçlü, insan, aynı zamanda insan haklarına saygılı devlet ama insan haklarına dayanan cumhuriyet aynı zamanda şeklinde yorumlanmasını savunduk ve Anayasa Mahkemesi nihayet bunu zirveye Can Atalay kararında taşıdı ve insan haklarına saygılı devlet dedi, İnsan haklarına dayanan cumhuriyet kavramını kullanarak özgürlükler lehine karar verdi. Evet, on dördüncü maddede kuşkusuz e, yaptırım da öngörülüyor ama o yaptırımı yasa olmadığı halde Yargıtay yargıçları kendilerini yasa koyucu yerine koyarak uygulamaya çalıştılar ve buna Türkiye Büyük Millet Meclisi de alet oldu, yürütme de alet oldu. O dairenin başkanı Başsavcılıkta ödüllendirildi. Asla kabul edilemez bu tür hukuksuzluklar. Olduktan sonra dile getirmenin fazla bir yararı yok. Ama hiçbir zaman yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç ile on altı Ağustos iki bin yirmi dört Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karardan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dökülen vekil kanına kadar geçen sürenin dünya anayasa yargısı tarihinde ne kadar karanlık bir sayfa oluşturduğunu unutmamamız gerekir ve onu aşmamız gerekir. Bu vesileyle belirtmek gerekir ki bizde hep belirttiğim gibi hukuk kirletildi, siyaset kirletildi, iktisat da kirletildi. O nedenle biz kavramlara, özellikle hukukçular olarak kavramlara esir düşmemek durumundayız. Ben elli beş yıl önce Ankara Hukuk Fakültesi'ne girdim ve ben milli bir kişiyim. Aynı zamanda ilerici bir insanım. Hükümetin ilgasını eleştirmiyorum, öfke duyuyorum, hala öfke duyuyorum. Çünkü ben milliyim. Ama en eşitlikçi, en ilerici anayasa taslaklarında imza atan bir kişiyim. Ben muhafazakarım ama aynı zamanda devrimciyim. Muhafazakarım, tarihsel, kültürel ve doğal değerlerimizi sahiplenmek konusunda sonuna kadar mücadele etmeye hazırım, mücadele ediyorum. Ama aynı zamanda devrimciyim, direnme hakkını savunacak derecede. Ben ülkemizde ulusalım, yasama, yürütme, yargı alanında hemen hemen her alanda görev yaptım onurla. Ama aynı zamanda Fransa Cumhuriyeti'nden karşılaştırmalı hukuka ve Türk-Fransız hukukuna katkıda bulunmaklığım nedeniyle en üst devlet nişanı verildi. Uluslararasıcıyım aynı zamanda, ulusal olduğum gibi, ulusalcı olduğum gibi hiç kuşku yok. Yerelim ben, yerelim, yerelim, memleketim belli Artvin ama aynı zamanda evrensel düşünceye sahibim. Gerçekten Cerattepe davası kararını Anayasa Mahkemesi iptal edince onu izleme grubunun üyeliğini yaparken aynı zamanda Birleşmiş Milletler'e sunulmakta olan çevre hakkına ilişkin uluslararası sözleşmeyi hazırlayan heyetin içerisindeydim. Dolayısıyla ben bunlarla övünüyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde parçalanmasın barolar diye sonuna kadar mücadele verdim. Sizlerin desteğiyle birlikte mücadele ettik ama yasa yoluyla parçalanmayacağını gösterdik, ortaya koyduk. İstanbul ve Ankara bunun tipik örneğidir. Ama yasa yoluyla parçalayamadıklarını bu kez mahkeme kararları yoluyla parçalamaya yelteniyorlar. İşte, işte bu durumda Can Atalay sürecine, e, sürecinde tanık olduğumuz Duruma, sürece düşmemek için şimdiden ortak direnme zamanı ama bizim açımızdan şiddetle değil, kavgayla değil, gürültüyle değil, fikirle, fikirle, dayanışmayla, eylemle. Bu açıdan dün ben değil biz diyordum. Bugün, bugün biz değil hepimiz diyoruz. Yarın ise bütün halk diyeceğiz. Haydi insan haklarına dayanan laik ve demokratik cumhuriyet için daha güçlü birlikteliklere. Sağ olun, var olun.
Efendim.